Bakıyoruz. Kayıttayız. Evet. Benzin aldık. Depoyu fullledik. Gazlamaya hazırız. Hava mükemmel ya. Müthiş bir hava var. Ama yarın bu motoru bir güzelce temizleyeyim ben ya. Bir güzel yıkayayım. Her yerini parlatayım şöyle. Cincik gibi olsun. Şahane bir hale getireyim. Hoppacık. O zaman gidebiliriz. Hadi bismillah. Evet. Yollar tıklım tıkış. Sanki yasak yokmuşçasına. Şöyle gazı birazcık yedirelim şeyi, benzini motora. Ya tabii böyle bir şey var mı bilmiyorum ama hazır depoyu da fulllemişken bir deneyeyim dedim şöyle. Motor bir kendine gelsin diye. Geri geri gelme aman ha. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle konuşmak istediğim konu neden motovlog çekiyorum? Neden YouTube'a video atmaya başladım? Neden Motoviser TV'yi açtım? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra da bu motoru niye aldım? Daha önce hangi motorlarım vardı? Scooter'dan vitesli motosiklete geçmek nasıl bir his? Tavsiye eder miyim, etmez miyim? Bunları konuşacağım. Başlayalım. Bu güzel cuma günü, cuma akşamı diyelim. Hava sıcaklığı yaklaşık 17 derece İstanbul'da, Beşiktaş'tayız. Şimdi öncelikli olarak neden motovlog çekmeye başladım? Arkadaşlar, ben yıllar önce motosiklet sürmeye, yıllar önce dediysem de yani bir 6 sene önce falan. 6 sene var mı ya? Var var. Yok, 5 sene falan diyelim. 5 sene önce motosiklet sürmeye bir merak saldım. Nasıl saldım?
Üniversite yıllarımda, üniversite yurt dışında okudum ben. Üniversite yıllarımda bu motosiklet süren arkadaşlara hep tepkiliydim ben. Ya bu deli icadı, ya bunu nasıl sürüyorsunuz arkadaş? Ya bunu süren de akıl yok ya falan diyordum hep. Ondan sonra üniversite bitti falan. Türkiye'ye döndüm. Abi bu böyle tatil yapıyorum falan. Motorları görüyorum yazlık yerlerde biniyorlar güzel falan. Ya dedim hazır boştayım da iş güç yok, okul yok, bir şey yok. Bir merak saldım öyle, biraz video izledim falan. O dönemler Barkın abiyi falan takip ediyoruz. Başka motorcular var yine internette, onları takip ediyoruz. Ondan sonra öyle çevremde hani arkadaşım da yok yani motosiklete binen, seven falan. Sonra dedim ki ben bir kursa yazılayım, alayım bunun ehliyetini. Olmadı ufak ufak böyle fıtı fıtı bir scooter alırım falan. Onunla gezeriz. Ondan sonra abi yazıldım kursa. Bir hoca var bizim orada. Onun da Suzuki GSX-R'ı var. Binlik. Adam da tam motorcu yani, yıllarını vermiş o hoca. Abi ben ömrümde o güne kadar motosiklet kullanmamıştım. Tamam mı? Bisiklete falan biniyorduk tabii çok da. Yani motosikletle hiçbir işim olmamıştı o güne kadar. Hoca dedi ki biliyor musun sürmeyi? Yok hocam dedim, daha önce hayatımda hiç motosikletin üstüne oturmadım ben dedim. 25 yaşında falanım. Hoca dedi ki tamam o zaman sıfırdan başlayacağız. Bari bisiklet biliyor musun? Bisiklet biliyoruz. İyi, güzel. Bir bin bakalım işte şu debriyaj, bu gaz bilmem ne. Bindim. Tamam git bakayım şöyle dedi. Açtım gazı yavaş yavaş gittim. Video falan izliyoruz ya. Hakimim yani olaya. Abi açtım gazı. Devam et dedi, dön bakayım falan. Döndüm. Tamam dedi şöyle dışarı çık şimdi falan. Dışarı çıktım. Ondan sonra 1, 2, 3. Onda da başka motor var. Denediğim motor da şey, benim sürdüğüm motor. Bajaj'ın Pulsar'ı. 150'lik miydi neydi? Onu denedim abi ben. Sürüyorum. Hoca da beni bir tane CBF'le takip ediyor. 1, 2 falan devam. Hadi dön dedi. Döndük. Sen dedi niye dalga geçiyorsun oğlum benimle dedi. Biliyormuşum motor sürmeyi. Hocam Allah çarpsın dedim. Ömrümde motorun üstüne ilk defa oturdum. Ama bisikleti iyi sürerim. İyi tamam dedi. Senle dedi böyle şey çalışmaya gerek yok. Hani motor nasıl sürülür çalışmana gerek yok. Zaten aşağı yukarı biliyorsun. Ama dedi motosiklet sürmek öyle ben bu aleti götürebiliyorum bir yerden bir yere olayı değildir dedi. Bu iş biraz karmaşık. Bu işe yıllarını verenler bile hala hatalar yapıp hayatlarına mal olan durumlar olabiliyor. O yüzden bu işi düzgün yapmak istiyorsan, yalnız viraja nasıl giremedim? Bu işi düzgün yapmak istiyorsan abicim öğreneceksin. Tamam. Detayları geçiyorum. Dubalar mubalar falan filan sürdük, aldık ehliyeti abicim. O dönem yine boştayım. Hani daha iş arayışına da girmemişim. Üniversite bitmiş ama bir işle uğraşmıyorum. Öyle takılıyorum. Şimdi buradan da şey anlaşılmasın. Yani motorculuk boş işlerin adamıymış falan. Boş işte gelmiş aklına falan değil. Demek ki varmış içimde. Yani ben otomobil sürmeyi de çok seven bir insanım. Yani herhangi bir aracı sürmeyi seviyorum. Öyle bir tek uçağa falan ilgim olmadı. Onun dışında otomobilleri falan severim. Sürerim. Canım sıkıldı mesela, o gün otomobil sürerim. Artık tabii o motosiklete döndü. Canım sıkıldı, motora biniyorum artık. Araba artık ulaşım aracına döndü benim için. Neyse abi, dedik ki bir motor alalım o zaman. Ne alalım? Araştır, araştır, araştır. Hocaya dedim ne alayım hocam? Kardeşim dedi vallahi 250'nin altını zaten hiç bakma da dedi. Yani dedi güçlü bir makine al dedi. Sen dedi kontrol edersin. Abi ne alacağız? Paramıza baktık falan filan. Gittim sıfır bir şey bayiden, Yamaha bayisinden bir R25 aldım. O zamanlar R25 çok moda. Hala moda da. O zamanlar of alev. Yani hem şekil şemal hem şey anam. Hem şekil şemal. Abi şu 2'den 1'e geçme olayına hala alışamadım şu motorda ya. <clears throat> Neyse R25 aldık abi. Ondan sonra aldık ama motora hakimiyet sıfır yani. Motor mu beni sürüyor, ben mi motoru sürüyorum? Ondan sonra direkt atladım İstanbul trafiğine çıkmaya başladım. Hataya bak. Bak. Direkt abi motoru bayiden almaya gittim. Taksiyle gittim. Motorla eve dönüyorum. Direkt girdim Levent trafiğine. Motor her <laughs> 15 saniyede bir stop ediyor falan. Alışamadık debriyajına o dönem. Neyse gittim. Ev arkadaşım var. Bizim Hakan. Oğlum ne yaptın sen? Kanka işte motoru aldım geldim falan. Hadi gel gidelim. Bir de Artçı'yı aldım arkama. Artçı'yla gezmeye çıktık İstanbul'da. Cesarete bak. İşte seviyorsun ya abi motora binmeyi işte. Orada başladı işte. Neyse ben R25'i uzun bir süre sürdüm. Sonra çok düzgün bir arkadaşa sattım. Sonra o sattığım arkadaşla arkadaş olduk. Sarıyerli bir arkadaştı. O da sonra R6 almış herhalde.
Neyse o dönem işte şimdiki eşimle görüşmeye başladık falan. Dedi ki ya bu R25 satmadan öncesinden bahsediyorum. R25 dedi çok bizim belimizi ağrıtıyor. İki kişi binmek zor. Şöyle rahat konforlu bir şey alıp onunla gezelim. O da motosiklete karşı ama hani bindikçe de hoşuna da gidiyor yani. Neyse abi ben R25'i sattım üzülerek. Çok üzülerek. Ne yaptım? Gittim yine bayiden sıfır üstüne biraz ekledik. Şey aldım. X-Max, Iron Max aldım. Koltuğu moltuğu efsane. Acayip rahat, konforlu bir şey. Aldım onu. O, biniyoruz abi ona. Ona biniyoruz. Mis gibi. Gez babam gez. Mercedes dedim ya bu. İnsanlar dedim niye başka motora biniyor ki yani? Bu Mercedes. Motorun Mercedes'i. Ya işte bilmemek tabii bunlar hep de. Çünkü bizim olayımız hani böyle gazlayayım, gaz açayım falan filan değil yani. O kafada değiliz. Biraz yaşlı kafası ben. Biraz daha gezeyim, böyle zevk alayım sürmekten. Neyse abi onu da sürdük biraz. Daha çıtır motor daha kendine gelememiş. Evlenme hazırlıkları. Dedik ki motoru satacağız abi, para lazım. Motoru sattık. Abi motoru sattık. Onu sattıktan sonra ben bir daha hiçbir zaman motor alabileceğime inanmıyordum. <clears throat> Hadi gidelim, gitmeyecektim de. Gideyim hadi. Gireyim mi girmeyeyim mi araya diye düşündüm. Girdim, arkadan da kornaya basınca. Abi neyse. Sonra evliliğimin üstünden 2 yıl geçti. Ha, durur mu tabii motosiklet sevdası? İçimi sürekli şey yapıyor. O dönem işte ev arkadaşımı da motora alıştırdım. O da motor aldı. Sürekli biniyor falan. Ulan içim gidiyor motosiklet gördükçe ya. Her şimdi motosiklet fiyatları da uçmuş tabii o dönemden bugüne. Neyse dedim ben gene bir 250'lik ama şöyle biraz enduro, hani yaşımız da ilerledi tarzı bir şey alayım. X-Max baktım yine. Abi yok ya, sarmadı bu sefer nedense. Farklı bir şey istedi canım. Gittik Suzuki V-Strom 250 aldık. Çift silindirli. Bu sınıfta başka rakibi yok gibi bir şey. Enduro tarzı. Güzel, şık, yaşıma da uygun olduğunu düşündüğüm bir motosiklet. Ha, gönül isterdi ki bir Tracer 700-900 hatta bir Africa Twin almak. Lakin henüz gerek yok öyle bir şeye. Bir şu motorda birazcık daha İstanbul'da fıtı fıtı gezelim de.
Sonra inşallah bunu satıp belki seneye falan bir Tracer, belki bir Africa Twin. Yani hayal ya bu. Belki bir Multistrada falan diyormuşum. Neden olmasın abi? Olabilir. Alabiliriz. Şimdi scooter tabii çok konforlu bir alet. Çok zevkli sürmesi. Ama bu motosiklet sürme zevkini de vitesli motorda alıyorsun. Arkadaş ne rahatlık ya. Bu ne rahatlık ya. Şu vitesi yükseltmeler falan yani acayip zevkli abi. Vites küçültmeler, motor freni falan en sevdiğim. Neyse, ne diyordum? X-Max'ten yani bir scooter'dan vitesli motora geçmek nasıl bir şey diyordum. Ya şimdi vitesli motor tabii. Şimdi arabada vites hamallık bence. Ha, onun da zevki vardı zamanında gençken. Ama motosiklet öyle değil abi ya. Ben motosiklette vitesin hamallık olduğunu düşünmüyorum. Zaten zevk için sürdüğüm bir alet. Artı motosikletteki vitesi ben güvenli buluyorum. Yani o vitesle durma, yavaşlama, şöyle yavaşlama falan güzel yani. Ben güvenli buluyorum. Sadece frenlere yüklenmiyorsun. Abicim nereye gideceğine bir karar verseydin ya. Bak. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne yapacaksın sen? Amacın ne? Ne gayen ne bu hayattaki? Geç hadi geç oraya geç. Allah Allah. Neyse. Ben de böyle sinirli bir insan değilim de abi bu kalabalık trafikte insan sinirleniyor bazen ya. Şimdi eşim bu videoyu izlerse şey yapar, güler. Sen mi sinirli değilsin falan der. Neyse abi biz Suzuki V-Strom'a geçtik. Şimdi bu yazın tadını sürmek istiyoruz bu motorla. Gerçi bu koronavirüsler falan bizi mahvetti tabii.
Ama yine de düzeleceğine inanıyorum ben her şeyin. Motosiklete binip bir yerde yürüyemiyoruz zaten tehlikeli olduğu için. Bari motora binelim. Motora binip böyle ufak ufak geziyoruz. O bile iyi geliyor. Yani bana çok iyi geliyor da eşime de iyi geliyor. Ha yani tabii ben niye bu motoru aldım? Bir de ben sürekli artçıyla biliyorum. Eşimle dışarı çıkıyoruz. O da çok zevk alıyor yani motosikletle gezmekten. Onun için daha ufak bir motor almak istemedim. Yani ufaktan kasıt cüssü olarak ufak almak istemedim. Daha büyük almak istiyorum aslında. Hani belirttiğim gibi CC'si de yüksek bir motosiklet almak istiyorum. Şimdilik bununla böyle birazcık ısınalım diyelim. İleride inşallah büyüteceğiz. Yani bu motor zaten hani başlangıçlar için olabilir. Güzel. Bu tarz sürmeyi seviyorsanız çok güzel. Onun dışında zaten motosiklet sürmeyi seven ama şehir içi de böyle ufak bu tarz bir şey isteyenler için biçilmiş kaftan. O yüzden tadını sürüyoruz şu anda V-Strom'umuzun. Bir diğer bahsetmek istediğim konuya gelelim şimdi. Ama ona gelmeden yani scooter'dan vitesliye geçme konusunu biraz daha anlatmam gerekirse arkadaşlar zor değil yani. Motosiklet sürmeyi seviyorsanız zor değil. Hiç vitesli motor sürmediyseniz başta biraz zorlanırsınız. Ama zaten hiç vitesli motor sürmediyseniz ehliyet alamıyorsunuz bildiğim kadarıyla. O yüzden mutlaka sürmüşsünüzdür. Ama zor değil yani. Alıştıkça hoşunuza dahi gidiyor. O yüzden dert etmeyin. İlla otomatik olsun, kafam rahat olsun kafasına girmeyin. Vitesli motosiklet her zaman daha iyidir bence. Hani baktığınızda iyi kuryeler bile vitesli motosiklet tercih ediyor. Bu işi severek hobi amaçlı yapanlar da genelde vitesli tercih ediyor. Afrika Twin'lerde DCT var. Tercih edenleri var. Güzel olduğunu söylüyorlar. Ben daha hiç denemedim. Aslında bu dönem Honda'nın çok güzel test sürüşleri var. Afrika Twin, CB250R'lar, bir de o küçük scooterları var ya, Forza'lar. Şimdi benim arkadaşta 250R var zaten. Onu sürdüm. O yüzden onu sürme niyetim yok. Sürme ihtiyacım yok diyelim. Bir motosiklet grubu geldi karşıdan. Onlarda ne varmış? Suzuki 250'lik Racing R25 var. R25 var. Bir tane de scooter var orada. Güzel. Gençliğim geldi aklıma. Yani daha genç olduğum zamanlar. Şimdi yaşlı değilim de. İnşallah teker meker yapmıyorsunuzdur gençler.
Bak adam 1200 GSR'la şeyle GS'le BMW'le nasıl geçti yanımdan? Drone arabayı geçiyormuş gibi geçti ya. Neyse, moralimi bozmuyorum. Fıtı fıtı gitmeye devam ediyorum. Adamın motoru 1200 cc, bizimkisi 250 cc sonuçta yani. Nereye kadar? Evet abi, niye YouTube'a video atmaya başladım? Niye motovlog çektim? Aslında şöyle arkadaşlar, ben yıllar önce bir aksiyon kamerası alıp bu işlere merak salmıştım. Ama nedense hiç hani onları montajlayayım çektiğim videoları, ya tabii o zamanlar konuşmuyordum, mikrofon da yoktu. Bilgim de yoktu. Tamam mı? Yani öyle sürüyorduk işte motoru. Ne yapıyordum? Kamerayla çekiyordum sürdüğüm şeyleri. Sessiz, mikrofonsuz bir şekilde. Eve gidip izliyordum yani keyif için. İlginç bir olay olduysa işte birine gösteriyordum falan. Şimdi <clears throat> yaşımız da ilerledi. Hem genç motosikletçi arkadaşlar için faydalanabilecekleri bilgiler çekmek istedim. Hem YouTube'da ciddi anlamda motosikletle alakalı Türkiye'de çok içerik yok. Hani yabancı videoları da izliyorum ben. Hatta ileriki dönemlerde belki hani inceleme kısımlarına böyle hani bayilerin test sürüşlerine falan gidersem altyazı falan da koymak istiyorum ki hani yurt dışından, hani Avrupalı adam izlemez belki ama hani Pakistanlı, Hindistanlı adam izleyebilir. Birkaç tane yorum geldi benim Instagram sayfama. İşte videon güzelmiş, işte keşke subtitle olsa falan diye. Belki düşünülebilir. Ama şu an zaten öyle bir kitlem yok. O noktada değilim. Şu an tamamıyla hobi amaçlı. Ben video çekip bilgi paylaşımları yapıyorum. Tecrübelerimden yararlanmaları için genç arkadaşlara sunuyorum. Bir de şöyle bir şey geldi bana. Ya arkadaş sen video çekiyorsun güzel, hoş da niye hep motosiklet üstünde çekiyorsun diyen oldu. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Hani kamera önünde motosikleti arkaya alıp falan anlatacağım dönemler de gelecek elbette ama şu an bu anlattığım konuları bir motosiklet sürerken bana bir aktivite oluyor. Hoşuma gidiyor yani. Bir aksiyon olması. İki, seyirci için de yani sanki siz motoru kullanıyormuşsunuz. Aynı zamanda sizle sohbet ediyormuşum havası yaratıyor. Ben genelde YouTube'da motosiklet videoları izlerken de bu tarz videolar tercih ediyorum. Yani aksiyonu bol olan şeyler tercih ediyorum. Çünkü diğerleri beni sıkıyor.
Hoşuma gitmiyor yani. Böyle bir aksiyon görmek istiyorum. Adamın motor sürüşünü görmek istiyorum. Gittiği yerleri görmek istiyorum. Aynı zamanda anlattığı konuları da dinliyorum. Eğer güzel bir anlatışı varsa video kendini izlettiriyor. Ha, bu anlatımdan sıkılan arkadaşlar olabilir. Eminim onlar için de onların da sıkılmayacağı videolar olacaktır. Of, burası biraz rüzgarlıymış yalnız ha. Şöyle soldan soldan vuruyor. Bu arada ben nereye gidiyorum? Hani ne yapıyorum falan öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben şu anda geziyorum. Bir amacım yok. Hani şuraya gideyim buraya gideyim. Sahil hattında geziyorum. Nereye gidiyormuş bu? Taksim. Taksim. Olur. Hadi o tarafa gidelim. Zaten geri döndüm yani. Daha fazla ileri gitmek istemedim. Çünkü bu hat çok rüzgarlı geldi bana. Neyse konumuza geri dönelim. Şimdi <laughs> motosiklet üstündeyken de böyle konudan konuya atlamak acayip güzel oluyor. Niye? Abi karşına bir şey çıkıyor, onunla ilgili bir şey söylemek istiyorsun. Hani normal hayat abi. İnsanlar da hani bazen bir şey düşündüklerinde, arkadaşıyla konuştuklarında, hani başka bir şey yaşadıklarında onunla ilgili yorum da yaparlar ya. Benimkisi de o şekil. Abi ben sürekli geri dönüyorum yalnız. Bir yanlışlık var bu işte. Ben zaten bu yoldaydım. Ha, şuradan çıkaracak beni. Okey. Onun gibi bir şey yani motosiklet üstüne. Oo, parklar dolu. Millet piknik. Piknik yapıyor millet. Millet piknik yapıyor. Güzel havayı bulan vatandaş sosyal mesafeyi koruyarak piknik yaptı. Nasıl koruduysa. Nereye geldik? Aa, Yeni Kapı. Aa, burada çok trafik oluyor ya. Ben burayı sevmiyordum ki ya. Buraya niye geldim ki? Bu Yalova'ya gidilen feribotun oraya geldim ya istemeden. Neyse. Problem değil. Buralar biraz trafik olur da trafik beni sıkıyor. Aralardan falan gitmeye çalışalım. Bak abi buradan ben kaçayım. İlerisi hiç hoş manzaraların olduğu bir yer değil. Yok abi dön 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 dön. Dön abi. Hiç gerek yok. Ben buraya girersem var ya kafayı yerim ya. Hiç gerek yok. Geri dön abi, geri dön. Şimdi buralar yalnız var ya acayip tıklım tıkış ya. İnanılmaz kalabalık. Uuu. Vallahi felaket. Şimdi git gidebilirsen tabii. Nasıl gideceksin? Ha, yollar kapanmış.
Kaza olmuş.
Aha.
Taksiye çarpmış herhalde.
Ha, ciddi kaza olmuş.
Bu tarafa girmeyin ama başka yol yok.
Yok ya, ben buradan geri döneceğim. Buraya girmek istemiyorum. Baksana. Orası açıldı biraz. Evet.
Çıkabilirdik aslında. Bak yan taraf açıldı.
Nasıl?
Şuradan çıkabilirdik.
Evet, hata yaptım. Şöyle yaparız o zaman. Biraz ihlal olacak ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ne yapalım? Böyle gittik, biraz ihlal ettik. Hiç sevmem trafiği ihlal etmeyi ama tırla taksi çarpışmış. Çok da bir şey yok aslında ama işte ne yapacaksın? Abi biz nereden gideceğiz ya? Hiç yol bırakmamışsınız ki. Heh. Bir yol buldum kendime sanki. Aynen aynen aynen. Kaç kaç kaç. Aman Allah'ım, kurtuldum oradan. Bir de durunca sıcak oluyor. Hava yakıyor. Üstte de mont var. Evet arkadaşlar, yani genel olarak videonun bu şekilde bölünmesini istemezdim tabii ama siz de o kaza anını, oradaki trafiği yaşamış oldunuz. Bura nereye gidiyor? Eyüp Sultan Taksim Square. Hadi gidelim. Görmüş oldunuz. Dediğim gibi yani ben bu açıyla motosiklet videoları izlemeyi seviyorum. O yüzden ben de bu açıyla çekiyorum. Konular bu şekilde. Bugünlük sizlere bahsetmek istediğim konular böyle. Motosiklet geçmişimden, vitesli motosiklet, scooter'dan vitesli motosiklete geçiş hakkında konuşmak istedim. Onun dışında niye motovloglarımı böyle çekiyorum? Valla bunları konuşurken ehliyeti nasıl aldığıma kadar anlattım size. Umarım severek izlemişsinizdir. Lütfen bana mesaj ya da yorum yoluyla ne hakkında video çekmek istediğimi de belirtirseniz Instagram'dan da olur. Şu an mesela çok ciddi bir kitlem yok YouTube'da ama eminim yıllar içinde olacak.
Bu videolar yıllar sonra da izlenecektir diye düşünüyorum. YouTube'un da öyle güzel bir tarafı var. Videolar kalıcı oluyor. Hepinize sevgiler, büyüklerime saygılar. Bir sonraki video konum da şu an ciddi canımı sıkan motosiklet vergileri olacak. Motosiklet vergilerine takılmayan, bu ek vergilere takılmayan, ah önümde de bir Afrika Twin gidiyordu. Takılmayan motorlardan da bahsedeceğim. Onun dışında şu dönemde hangi paraya hangi motorlar tercih edilebilir? Bunlardan da konuşacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.